Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz toz, torbalı beş yıl garantili elektrikli süpürge, üç bin iki yüz altmış dört lira. Bahar, lastikli çarşaflı çift kişilik nevresim takımı, dört yüz on beş lira. Güzü, taç granit güveç seti, bin beş yüz altmış lira. altı parça, paslanmaz çelik tencere sahan seti, bin elli lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kapaklı Gülsan altı parça tencere seti tanesi, üç yüz lira. on sekiz parça, altı kişilik kahve fincan takımı seti, altı yüz doksan dokuz lira. Karaca, Home Mikrofiber Soft çift kişilik yorgan, beş yüz lira. Seyahat, tipi aksesuar taşıma ve saklama kabı, yüz yirmi dokuz lira. on ikili, baharatlı kahvaltı erzak saklama kabı, iki yüz doksan dokuz lira. Veya boy dörtlü yuvarlak saklama kabı seti tanesi, yetmiş sekiz lira. Üntaş, çift taraflı lastikli çarşaflı, çift kişilik nevresim takımı, üç yüz seksen lira. beş parça, lüks banyo seti, iki yüz kırk dokuz lira. Porselen, altı parça on beş santim boyutunda kase takımı, beş yüz on beş lira. altı kişilik, opal cam kase çorba kasesi tanesi, elli üç lira. Altılı, on altı santim boyutunda, porselen çorba kasesi tanesi, yetmiş lira. yirmi dört parça, dijital yemek seti, bin dört yüz doksan lira. yirmi dört parça, altı kişilik yemek takımı, bin yüz yirmi lira. on sekiz parça, altı kişilik porselen yemek takımı, bin lira. yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, bin üç yüz doksan dokuz lira. Efes, on sekiz parça altı kişilik porselen yemek takımı, dokuz yüz doksan dokuz lira. Borosilikat, cam köşeli sürahi, üç yüz on dokuz lira. yedi parça, granit desenli tencere tava seti, sekiz yüz kırk dokuz lira. on iki parça, altı kişilik cam çay takımı, iki yüz doksan lira. Bayan, çiçek desenli yüksek bel etek, iki yüz yirmi lira. otuz beş parça, altı kişilik porselen yemek takımı ve kahvaltı seti, sekiz yüz doksan dokuz lira. altı adet, yemek kaşığı lüks düz çubuk model paslanmaz, çelik kaşık takımı, yüz lira. Samira, cam kapaklı çelik tencere, seti on altı on sekiz yirmi santim boyutlarında, yedi yüz kırk sekiz lira. on dört parça, altı kişilik lavanta el dekoru kahvaltı takımı, yedi yüz on lira. Acar, çelik derin tencere yirmi dört santim boyutunda, altı yüz doksan dokuz lira. Beyaz, çizgili kare beşli banyo seti, iki yüz doksan beş lira. Penti, külotlu çocuk çorap, otuz dokuz lira.
Emaye, baharatlık, yüz seksen lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Şafır, derin çelik tencere on altı santim boyutunda, üç yüz on lira. Büyük, kapasiteli kırlı elbise sepeti tanesi, elli lira. üç katlı, siyah ahşap kitaplık, yüz yirmi dört lira. dört raflı, düzenleyici mutfak banyo dolabı raf ünitesi, üç yüz on beş lira. H, yedi parça granit tencere seti, bin iki yüz otuz dokuz lira. Çok amaçlı sunumluk fiyatı, elli lira. altı adet, Venüs Gold model torba kasesi tanesi, altmış beş lira. Seramik, on sekiz parça altı kişilik yemek takımı seti, bin yüz doksan lira. Altılı, makarna kase seti tanesi, yüz on iki lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. yirmi bir santim, boyutlarında üç adet, çelik servis kaşık takımı, yüz yirmi beş lira. Tefal titanyum, difüzyon tabanlı, ızgara tavası yirmi altı santim boyutunda, üç yüz on lira. Karaca, ayçiçeği baskılı altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz beş lira. Çorba, kasesi çorba kupası, yüz beş lira. yedi paket, kırmızı el yüz havlu seti, iki yüz yedi lira. Pamuklu, çift kişilik nevresim seti, iki yüz seksen lira. Çekiç, desenli çaydanlık çay seti, üç yüz yetmiş beş lira. Dörtlü, erzak saklama kabı, yüz on lira. Mutfak, dilimleyici mandoline sebze doğrayıcı, iki yüz yirmi lira. sekiz parça, iki kişilik yemek takımı, dört yüz otuz lira. Bambu, ikili tuzluk biberlik, yüz seksen lira. Çift kişilik nevresim takımı, dört yüz on beş lira. İki katlı, metal patates soğan kovası, iki yüz doksan dokuz lira. Saf pamuklu, havlu seti, yüz on beş lira. on sekiz parça, porselen kahve takımı, üç yüz lira. Üçlü erzak, saklama kabı ve yağdanlık seti, iki yüz yetmiş dokuz lira. Altılı alya, sunumlu kahve fincan takımı, dört yüz lira. Emaye büyük kavanoz, dört yüz doksan lira. Çiçek desenli kadife kalın yorgan, altı yüz lira. on sekiz parça, altı kişilik yemek takımı, sekiz yüz elli lira. on üç parça melamin yemek takımı seti, yedi yüz altmış beş lira. on ikili etiketli kara erzak baharat, saklama kapı seti, yüz seksen beş lira. yirmi dört parça yemek takımı seti, altı yüz doksan lira. Kili cam kayık tabak salata seti, yüz elli lira. Kristal servis tabağı, iki yüz doksan dokuz lira. Yedili vakumlu, kapaklı baharat takımı, dört yüz lira. Porselen üçlü baharat takımı, iki yüz doksan beş lira.
dört adet vakumlu cam saklama kabı, yüz kırk beş lira. üç parça nevresim takımı, beş yüz yirmi lira. Kadın omuz çanta fiyatı, üç yüz yetmiş beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Seramik, güveç demir çerçeve, mumluk ile çorba tenceresi, yedi yüz doksan dokuz lira. altı kişilik, kahve fincan takımı, üç yüz elli lira. Altılı kurulama bezi, yetmiş lira. on iki adet mutfak havlusu, yüz doksan dokuz lira. Nakışlı, dört parça el havlu yüz havlu seti, yüz yirmi dört lira. on sekiz parça altı kişilik yemek seti, bin iki yüz doksan dokuz lira. on iki parça kahve fincan takımı, üç yüz kırk dokuz lira. Teflon, tava sosluk on iki santim boyutunda, iki yüz lira. Üçlü ayaklı cam, sunumluk servis seti, altı yüz lira. Uzun kollu, örme pijama takımı, iki yüz elli lira. otuz santim boyutunda döküm basıp tencere, dört yüz seksen beş lira. Cam kapaklı emaye tencere seti, altı yüz doksan lira. Altılı çay bardağı, yüz beş lira. Boncuklu, Türk kahvesi takımı, iki yüz lira. Dolap düzenleyici ve depolama askı aparatı tanesi, doksan beş lira. yüzde yüz pamuklu, el havlusu tanesi, yetmiş beş lira. yirmi dört parça, dantel yemek seti, üç yüz on lira. Pasta, şekerleme büfe sunum tepsisi tek standı, üç yüz elli lira. altı parça, mini tencere seti, beş yüz doksan lira. Kadın, siyah yüksek bel pantolon, iki yüz on beş lira. Siyah kadın çanta, üç yüz elli lira. yirmi dört parça, altı kişilik bone yemek takımı, bin iki yüz lira. on sekiz parça altı kişilik yemek takım, I sekiz yüz elli lira. Çift kişilik, fırfırlı nevresim takımı, iki yüz altmış beş lira. Çiçek desenli emaye çaydanlık takımı, üç yüz lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.